Merhaba arkadaşlar, bir promo kanalına hoş geldiniz. Ben buğra Aras. Ve bugün arkadaşlar Maymuşlarla efsane saklambaç oynuyoruz.
Anacım var.
Hoş geldiniz Maymuşlar.
Hoş bulduk reis.
Arkadaşlar karşımızda bir tane şey kafa var. Siren kafa. Yine ona karşı kaçıyoruz.
Yarrak kafa.
<laughs> Yine ona karşı kaçıyoruz.
<laughs>
Daha fazla böyle saklambaç istiyorsanız kaç likes?
15.000.
15.000.
15.000.
Abi niye 15 yani? Niye hiç sınırlarınızı aşmıyorsunuz?
15.000.
20 deyin, 30 deyin ya.
Oha! Baba nereye
10
Keyfimiz
Zamanında değil.
çıktı?
öyle istiyor belki abi.
Recep gelmiş.
Abi, ben direkt buldum abi, direkt başlıyor.
Bak geldi. Direkt başladı. O böyle bir şey varsa ben de diğer elo yapacağım.
Tamam oğlum, ne güzel işte, kaçış burası. Anladın?
Hızlı Sako.
Ne güzel. Kimse kimsenin yerini söyleyemeyecek. Aha geldi bir enayi. Meto şuraya gir. Meto şuraya gir. Şuraya gir.
Ya ben söyleyemez miyim
Gir oraya gir.
Nereye nereye?
şu anda?
Meto, Meto gel Meto. Bak buraya bas.
Ben kesin bulamayacağım ya.
Orada bir şey var bak. Gir.
E'ye bas abi. E'ye E'ye.
Lan orada bir şey var Meto.
Basıyorum olmuyor.
Ya bu kadar kör olamaz bir insan ya.
Ben biliyorum exit yazıyor.
Ya bas işte ona.
Olmuyor, basıyorum canımın tatlısı.
Güzel kardeşim bak geliyorsun.
Tam bastım.
Ben giremiyorum bu sefer.
Altına bas.
<laughs>
Altına, altına doğru bas. Altına doğru bas.
Aynen ayaktayken yapacaksın.
Heh.
CTRL'ye basma.
Ha tamam.
Aynen.
Ben bu...
Çözdüm hemen.
Bu arada görmüyor bizi büyük ihtimal oradayken.
Görüyorum.
Bulamaz ki oğlum, bulamaz yani.
Burası ney kardeşim şurası?
Ben kayboldum.
Septün, Septün onu.
Nasıl septi?
Septün mü? O ne lan?
Ha.
Videoya geçmeden önce arkadaşlar GoSkins.io hakkında size kısaca bilgi vereceğim. Site arkadaşlar kasa açma sitesi ve upgrade sitesi. Biz de bu sitede yeniyiz, sizlere göstereceğiz. Bakalım para nasıl kazanılır, nasıl katlanır onları göstereceğiz. İlk önce arkadaşlar siteye giriş yapıyoruz. Steam üzerinden giriş yaptığınızda %10 ekstra puan kazanıyorsunuz, yani para kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Açıklama ve yorum kısmındaki referans linkine tıklayarak arkadaşlar her para yatırımınızda %5 para kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar para yatırmak için sağ yukarıda bakiye ekle kısmına tıklayarak Visa kartta veya GTA Pay'den ödeme yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar promo kod yerine açıklama ve yorumdaki kodu girerek %50 bir bonus kazanıyorsunuz. Örneğin mesela 100 dolar yatırdım, 12 dolar alıyorsun, 12.5, 1000 dolar yatırdın diyelim, 150 dolar alıyorsun. Yani işte 5 dolar yatırdık, zınk 50 cent. Örneğin arkadaşlar 100 dolarlık bir bakiye ekleyeceğiz şimdi. Bakiye ekle kısmına tıkladık. Şimdi arkadaşlar GTA'de bir ton ödeme seçeneği var. Kart var, Skrill var, BitPay, GTA Wallet vesaire hepsi var. Biz GTA Wallet'ta ödemeyi seçeceğiz. Buraya geldikten sonra mail adresinizi vesaire girdikten sonra ödemeyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi kasa açıyoruz. Bir ton kasa var. Şimdi hangisinden açalım bakalım şurada. Gel oğlum güzel bir şey. Gel 169 verdik. Biraz pahalı çıksın. 611 dolarlık. Arkadaşlar 169 dolara kasayı açtım. 611 dolarlık çıkardı. Bu skinleri saklıyoruz. Çünkü bunları geçeceğiz. Upgrade yapacağız daha. Arkadaşlar şimdi son paramıza bıçak kasası açıyoruz. Ondan sonra upgrade'e gidiyoruz. Gel abi. Yok. Bu düşük oldu biraz ha. Şimdi arkadaşlar sol yukarıdan upgrade'e basarak skinlerimizi yükseltmeye çalışacağız. 600 dolarlık itemimiz var. 100 dolarlık, 74 dolarlık. İlk önce küçükten başlayalım. Gel oğlum.
Gel. Bu patladı. Bunu kaybettik. Arkadaşlar son bir itemimiz kaldı. Bunu yaparsak 1000 dolar yapıyoruz. 300 dolarla girdim siteye. 1000 dolarla çıkacağız. %51 şans. Gel oğlum oradan. Hadi. Gel. Easy. Evet arkadaşlar 1067 dolar yaptık. Çıkmamız gerekiyor. Daha fazla oynarsak bunu satıp batacağımızı biliyoruz. Gördüğünüz gibi site tamamen güvenilir. Siz de oynayabilirsiniz. Şimdi hemen videoya geçelim. Septün ne lan?
Neptün.
Ben kaybolmuş olabilirim bu arada.
Septün müydü Neptün müydü lan? Neydi adamın?
Neptün kanka ne yaptın?
Septün neresi lan?
Bebek ne yaptın?
Meto ben diğer TP'ye giriyorum. Gel.
Aa bak Neptün yukarısı.
Gel girek gel.
Burak tam üst.
İstemiyorum abi, niye beni bir yere
Gel lan.
<laughs> Adamı zorla TP attım ya.
çekmiş? İstemiyorum.
Gelsene oğlum, diğer tarafa bakak.
Abi, tamam sen git bak abi, istemiyorum.
Siktir git. Ananı sikeyim, bu neymiş lan?
Ne buldun?
Siktir git, gelme.
Oha çok iyi.
Ben kayboldum.
Baba hemen gelmiş ya. <laughs> Diğerine gireyim bakayım bir de. <gasps> Burası Siren kafanın yeri. <laughs> Siren kafa.
Adamla karşı.
Sirin.
<laughs> Senin kafa.
Kanka siren kafanın mekanı.
Sirin kafa.
Meto koş.
Yer buldum. Oha!
Siktir, merak ettim.
Beni bulana 100 lira.
Yok abi bir şey yok abi.
Aha yok bir şey.
Burada da bir şey yok.
Evet abi çay kahve.
Kırmızı bir tane yazı var orada.
Ben var ya sizi ömür boyu bulamayacağım.
Adalet yazısı mı abi?
<clears throat>
Biz şu an kaçtayız biliyor musun? 6. o şeydeyiz. Yerdeyiz.
Abi bir şey diyeceğim de bu map'te bulunmak imkansız ki.
7. Ben karşıda olsam bulurdum orada.
Aha bulurdum.
8. Aha.
Ama neyi bulursun?
Orada ben... Ay. Pardon.
Allah Allah.
Senin mi?
Pardon abi pardon.
Aha.
Ama nerede öldü ki ama?
Nereye gittim ben yine?
Lan gidiyorsun geri gidiyorsun
Oğlum ben geri mi
Onun ne oldu?
geri gidiyorsun. Burak geri gidiyorsun.
gidiyorum?
Evet evet. Evet.
Ama nerede ki?
Allah'ım yardım et.
Burak.
17 saniye, 16, 15,
Yalnız orada birisi vardı
15 14.
14, 13,
sanki ya.
Allah Allah.
Recep vardı galiba.
Hayır.
Burada mı?
Orada biri vardı. Ben girip çıktım da.
Recep vardı Recep.
Meto da oradaydı.
Ben vardım.
Meto da.
Aa başa soruyor.
Vallahi.
He.
4, 3, 2, 1.
Ya selamünaleyküm.
Bitti, bitti, bitti.
Easy. Tekrardan Recep.
Boşuna vurma, bitti.
Bitti.
Bana ne ya?
Kimseyi bir kişiyi öldürdüğün için tekrardan arıyorsun.
<laughs>
Basit oyun. Beyler gelin sabaha kadar dümdüz gidelim. Var mısınız?
Yok abi.
O zaman siktir
Gidelim.
Ha ben de tersine giderim.
git.
Oğlum bu ne ya?
Ha.
3 dakika.
Abi o da buraya doğru gelecek. O da buraya doğru geliyor. O da buraya doğru geliyor.
Nasıl? Hayır be gel.
Dur abi gel gel geri gel.
Evet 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 evet.
Gel gel gel.
Biliyoruz orayı. Meto gel. Meto görünüyor kardeşim, gel gidelim.
Abi o oraya doğru gelecek ya.
Ben ne tarafa gittiğimi de bilmiyorum şu an.
Kaçtasın onu söyle erkek sen.
Abi 3 dakikada bulmak imkansız
Söylemem.
Kaçta olduğunu söyle.
gibi bir şey ya.
Söylemem.
Söylemez ki.
Nerede yazıyor ki o rakam? Nerede yazıyor?
Çünkü buraya şuranın altında buranın altında abi.
Nerenin altında?
Selamünaleyküm.
Aha.
Ha bak geldi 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 geldi.
Yukarı çıkıyorum.
Çık çık kardeşim benim çık istediğin gibi.
Baba kaç. Babayı saklanmaya giden Z.
Neyse.
Altıncıda mısın abi?
Ya niye söyleyeyim?
Ananı avradını, geliyor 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 geliyor.
Geldi geldi geldi.
Ananı sikeyim.
Amına.
Aldım birini. Birini aldım.
Baba Engin.
Tamam beni aldı. Beni aldı, yalan yok. Buğra o ne lan buton? Oha! Nereye gittin Buğra?
Oğlum nereye gidiyorum ben?
Kaldın orada.
Kanka dur, yerlerini göstereyim.
Neredeyim ben amına koyayım.
Aptala bak, kafası gözüküyor.
Mal.
Ha.
Aaaa!
Selamünaleyküm.
Abi kaçmak yok. Oo öyle bir şey yoktu.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam dur
He
Öyle bir şey yok. Dur
affet.
abi yaptığını yap.
abi dur. Teslim ol, teslim ol.
Aa! <laughs> Gel.
Gel buraya.
Mal. Bu sefer gerçekten atlamayacak.
<laughs> Ya salak Meto.
<laughs>
Hamza kardeşim biliyorsun.
Easy.
Ya Hamza'nın tarafı belli. Hamza benci.
Nasıl
Hani
Yok.
bencil?
senci izlerler ya.
Hamza bencil derken kardeşim bence gayet.
Benci değil. Hani senci
<chuckles>
He.
izlerler ya. Hamza benci. De Hamza senci izle.
He, aynen. Senciyim abi.
Evet ama
Aynen.
O yüzden geçen video bana Buğra abi çok kötü davrandığı için ben Buğra abi
tamam. Kim geçiyor? Oğlum bak o videoda hastaydım.
Kanka hastalığınla bile dalga geçti.
Geçen o hastalıkta kaldı.
dalga geç.
Amına kodum sala.
Bana ne? Ben çok oturdu içime.
Geri zekalı seni.
<laughs>
Oturttururuz.
Geç.
Oturduk.
Neymiş, hasta olmuş. Bir hasta oldu diye her yere yaz. Instagram'a, yayınlarda.
Aha tamam.
Ağla amına koyayım.
Ya ben bir şey demedim. Hiçbir şey demedim.
O
Ati burası değil, gel.
Yazık sana.
Gelin gelin, buradan gidince direkt 8'e gidiyorsunuz. Hayır bura değil.
Nereden gidince de Abi 8 neresi amına koyayım ya?
Şura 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 şura, arkanda arkanda arkanda, orada değil. Orada değil. Gel abi gelsene, orada değil.
şey abi.
Nerede yazıyor bu sayılar?
Orada değil, gel.
Ezeldeki adam.
Gel gel geldi geldi.
Aa bu kim? Bu kim?
<laughs>
Adam var ya.
Aa. Abi bu arada map bokum gibi, bokumdaki o fındık parçaları gibi Allah.
Oğlum bu ne yapıyor? Bak bu da aynısını yapıyor.
Çalım manyağı.
Ya.
Hayır öyle yapacak hani yoktu. Öyle yapan
Nasıl yok?
Orayı
hoş dedik hoş.
Oha.
demin
Ölmesi lazım şu an bunun.
Abi ben birini duymadım.
dediğim yeri geç.
Ne dedin?
Abi ben taktik yapıyorum.
Çok iğrenç abi.
Ananı.
Benim gibi Hollywood.
Atilla dursana artık orospu.
Abi <laughs> ne?
Kardeşim salak mısın?
Abi öyle bir şey yok ama yine de sen sağda.
Ne yaptın?
Aa.
Mal. Siktir git gerizekalı velet.
Neyse. Benim gibi Hollywood yıldızına yakışmayacak çirkinlikli,
Velet.
Mertcan abi yerini söylemişti de birinin.
iğrençlikli bir şey.
Oh.
Allah Allah.
İnşallah çıkılmıyordur lan.
Çıkılıyor ki burada.
Çıkılıyorsa hayır ya.
Beni bulamayacak ya bence.
Oh be.
Kapıdan çıkıyor.
Ya map bence kötü ya.
Ananı sikeyim tamam.
Siz beğendiniz mi? Map'i puanlayın abi. Ben 2
10
Map 10
diyorum.
numara.
üzerinden 100.
10
4.
2 diyorum.
üzerinden 2.
4.
Ay.
Aynen öyle.
<gasps>
Hadi siktir git köpek seni.
Ya ben sabahtan beri buradayım. Bir yaşlarım.
Kim geçiyor Recep?
Hadi geç.
Siktir git gerizekalı Atilla. Kaybol.
Geçirdim.
Hayda. Oğlum bir Recep kaç yaşındasın?
19 ha.
19 yaşındasın. Benim dedemin adı da Recep. Rahmet.
Olabilir abi.
<laughs>
Allah rahmet eylesin abi.
Şimdi ne yapalım?
Yani şun diyeceğim şu ki 19 yaşındaki bir çocuğa göre ismin çok büyük değil mi Recep? Değiş o ismi.
Ya.
Mertcan abi.
<laughs>
Ananı sikeyim, bu kapı ne?
<laughs> Benim de dedemin ismi Recep.
Hadi lan.
Evet.
Siz kimlerden?
Ne?
Kimlerden siz?
Çetin nerede?
Çetin. Siktir git lan. Rol yapıyor.
Valla.
Baksana akraba çıktı.
Benim anne tarafı da Çetin.
Allah Allah.
Ya sık be yarak.
Hep böyle olur ya.
Oğlum bu ne ya?
Buğra mesela herkes de gittiğimiz her restoranda milletle hemşeri çıkmaya çalışıyor indirim yapsınlar diye.
Senin ananı var ya.
Bana mı dedin?
Hayır oğlum giremiyorum ya.
Yakışmaz lan.
Çık çık.
Yakışmaz.
Neyse Meto 4.
Hayır ya, öyle bir şey yok.
katta.
Öyle bir şey yok abi. Herkes söylüyor yerime.
Nasıl yani?
Ati bir ananı avradı.
Herkes bana karşı.
Aha Ati de öldü. Baba Kalanzi.
Hadi Hamza kazansın ya. Buğra beni geçirecek hissediyorum.
Ben şöyle bakayım da etrafıma görünmeyeyim.
Buğra kimi geçireceksin lan?
Valla seni geçireceğim veya Hamza'yı. Ama Hamza büyük ihtimal.
Tamam, kırmızı odada ne yapıyorsun peki?
<laughs> Kırmızı.
Aa, Hamza mı büyük?
Hamza %100 Hamza'yı geçireceğim. Yardım et
Bye.
Tamam o zaman.
bana.
Bye.
Niye yardım edeyim? Biz satar mıyız
Tamam peki.
Öyle bir şey mi var?
arkadaşım?
Atilla.
İnşallah o zaman Hamza ölür.
Beni mi geçirdin?
Kanka bir taktik vereyim.
O zaman seni geçiririm.
Ne?
Bir taktik.
Al siktir lan oradan. Sen bana hiçbir şey yapamayacaksın.
Yukarıdaysa girdiğin taraf, aşağıdaysa çıkacağın taraf.
Ne anlatıyor bu ya?
Anladıysan anladın.
<laughs>
<laughs>
Girerim.
Ne anlatıyorsun ya?
Girdiğin taraf, çıktığın taraf.
<laughs> Anladıysan.
Çıktığın taraf derken kardeşim ne anlatıyorsun?
Ben hayda.
Ananı.
Aa.
Geçtim.
Meto böyle yapacaksan siktir git.
Ne oldu lan, ne yaptım?
İyi ben var ya sana bu oyunu zehir etmeyen bu toptur.
Salak, Bitcoin var ya, Bitcoin var ya hesabında.
He.
Bitcoin düşüyor.
Geçti mi diyorum Bitcoin düşünce?
Geçti, dur diyorum artık.
Allah Allah.
Burada olmamalı, burada olmaz.
Ya siktir git ya.
Allah Allah.
Hayır, burada durmasın diye. Burada daha da yükselmem lazım.
Amına koyayım bu konunun laneti gelecek değil eliniz titriyor değil mi? He? Bu kız Sparrow lanettir.
Ya aptal burada durmamalı ya. Of.
Ben bir şey kaçarım ki.
Mertcan burada durmuyor.
Ne olacak bu borsa ekonomisi?
Cidden kaçarım böyle info verebilirsin. Sikiş tutacak.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Abi çok aptal lan bu çocuk.
Atilla değil mi?
Cidden çok aptal bir çocuk yani.
Bak sen burada olmamalıdan ben ne anlayayım?
Burada olmamalı, o katta değiller demek yani.
Allah Allah.
İlla bunları söyleyelim mi açık açık?
Hala 10 dakika orada geziyorsun amına.
Aa, ben geçeceğim.
Oh, 20 saniye kaldı. 18. Şimdi Hamo ortak bir karar vererek Meto'yu geçirebiliriz veya Atilla tekrar arar.
Hı? Hayır, Hamza kardeşim benim bildiğim kadarıyla
Seç. Hamo seç.
Tamam abi sen öldür kendini.
Yo sen öldün.
Güven bana.
Hayda.
Siktir sana ne güveneceğim? Beyin damarını sikti.
Abi. Ben de sana güvenmem anladım.
Şöyle düşün, bu çocuk hasta olur, sen dalga geçersin, ben bu çocuğa ilaç parası yollarım
<laughs>
Aynen öyle.
gecenin
Kaç para yolladın?
Yolladı. 10.000 dolara yolladı.
Hastaneye götür.
10.000 dolar.
Ha, hastaneye
Aynen dolar.
Vay amık.
götürürüm yeri gelir.
Hadi kim geçiyor abi?
Sen
Aldı arabayla götürdü özel
Sen.
Sen kaldığına göre ben geçeyim.
hastaneye. Sen kaldın oğlum. Bir de diyor kim geçiyor diye.
Kaldırdı.
Abi bu
Richie gel, Richie gel, Richie gel.
Mertcan abi aldı benim evimden götürdü hastaneye.
Richie gel.
Kolay gelsin abi.
Gel gel kardeşim gel.
Yok yok. Onun geliyor. Abi geliyor.
İnşallah ölürsünüz.
Abi geliyor.
Oo, be.
İnşallah diye bir şey yok abi. Beddua ediyor bu adam.
<laughs> Hayır, oyunda ediyorum oğlum.
Wow. Böyle bir şey var. Baksana o.
Ne?
Sen kim
Aha.
şu an yukarıda biri gidiyor ya.
beslemişsin abi bana geçen videoda.
Acaba kim o yürüyen?
Hasta oldum diye kim bir şey yapmış, ölürsün diye inşallah.
Ya sus be.
<laughs> Oğlum niye sen böyle davranıyorsun insan?
Ne çok konuştun amına kodumun topu.
Bak hep
<laughs>
bak.
Buğra böyle konuşmalar insanlarla.
Çeneni sikerim amına korum. Ben insanlarla böyle konuşmam. Bu insan değil hayvan. Bu bir.
Ben.
Tamam mı? Kaç videodur beni hastayım hastayım dalga geçtin.
Bak.
Ne sikkire geçtim, ne oldu?
Bak kamufle oldu.
Bir daha olsa bir daha geçer.
<laughs> Baksana.
Öyle kalırsın göt gibi. Hadi siktir götünde diktir.
Hı, hı.
<laughs>
Meto neredesin lan? Öldün mü? He?
Atilla'nın sana yaptığını yapıyorum şu an.
Bizim ekip dağılıyor.
Allah öyle.
Bizim ekip dağılıyor. Hayır abi yapma.
Baksana.
Ekip dağılmasın.
Baksana diyor bak gene Atilla.
Meto kaçıyor değil mi şu an?
He.
Ama ben en sonunda durdum Mertcan abi, bilgin olsun.
Ama
Ha, o yüzden dur
Nerede
şu an ya.
abi.
burada?
Burada durmuştum.
Vay amına.
Burada mı?
Evet.
Tamam ben de duracağım şimdi korkma.
Durdurdum.
Dur. <laughs> Duruyorum lan.
Adam koşuyor gidiyor, önümden geçti amına. Bak gelecek şimdi benim bir şeyimi açacak, oradan <laughs> ben söveceğim sonra.
<laughs> Dur. Dur tamam. Dur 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 dur.
Geliyor amına koyayım ya.
Bir tane bıçağı yedi.
Dur bu <laughs> Buğra'nın yanına saklanmam.
Hayır öyle bir şey yok kardeşim, siktir git ya.
Ama senin yanına saklanmam lazım Buğra. Senin yanında güvende hissediyorum.
Aha biri gitti. Diğeri de kaçmaya başladı ama.
Ben de kaçarım ki sikimden aşağı.
Abi böyle bir şey yok.
Oğlum
Bana
Abi kaçma diye bir
aynısını
ne abi?
şey mi var amına koyayım?
Aa, orospu çi.
Hadi abi Kasımpaşa.
Reçi şu Meto'yu geçirsene kardeşim benim.
Eee. Abi hamo geçmesin mi?
Hamo geçsin lan, geçir.
Hamo geçsin.
Siktir git Hamo, aptal seni. Beyinsiz. Şu çocuk geçmedi.
baksana.
Meto geçti mi? Hiç geçmedi.
Hayır.
Geçtim lan.
Aha. <laughs> Bir oradan gitti, oradan gitti Meto.
Ananı sikeyim dur. Dur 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 ananı.
Abi öldü.
Easy. Biri öldü. Burada bir şeylik var.
Ya ananı sikeyim. Hayır oradan gitti o. <laughs> Üstünde.
<laughs>
Ben gidemedim ya. Aa!
Ananı sikeyim.
Yakala o iti. Hadi oğlum.
Kanka
Hadi
Gel buraya.
kartopum var.
be.
Lan bassa bilerek basmıyor.
Uuu.
Vallahi Allah basamıyor.
Bilerek basmıyor.
Bilerek basmıyor.
<gasps> Bilerek basmıyor.
İzliyor bir de bak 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 izliyor.
Bak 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 gördünüz gördün gördün.
Orospu
Selamünaleyküm. <laughs> Yanlış adam.
Ya ananı sikeyim.
İyi.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonra.
Easy.
Buğra geçiyor. Hayır hayır oğlum.
Öyle bir şey yok abi, öyle bir şey yok.
Sen geçiyorsun.
<laughs> Nasıl ya?
Sen geçiyorsun.
Ya siktirin gidin ya. Hamza bilerek öldürmedi
Hamza bilerek vurmadı.
Allah Kur'an çarpsın bilerek yapmadım.
kardeşim, tamam mı?
Yemin ederim bilerek yapmadım.
Ya hadi şeylerde ağlatıyorum da burada da ağlatmazsın ya. Hadi Deathroom'larda ağlatıyorum.
Daha size hak tanımıyorum. Sizi sikiyorum. Bu saatten sonra herkes düşmanım.
Hepinizi tek tek.
Tek dostum Recep ve Ati.
Ben de mi abi? Ben ne yaptım?
Niye Atilla'ya da demin söylüyordun?
Atilla dostum.
Hop hadi basabiliyor musun abi he?
Bak senin ben abi.
Basabiliyor musun? He.
Bastım, evet geldim.
Basarım.
Aynen öyle.
Ananı
Siktir git top.
Aa biri gitti.
Korktum lan. Neyse Hamza var.
Ha, öyle korkuturum amına.
Son kalem. Son kalem Hamza.
Son karar.
Son Mohikan gibi.
Selamünaleyküm.
Onun hiç kim?
Bukta kal abi dur.
Tamam Ati de öldü. Hadi Hamza.
Recep iyi saklan lan.
Senciyiz Hamza.
Saklanıyorum abi.
Senciyiz.
Ananı sikerim.
O kim lan öyle giden?
Kering.
O da kaçta lan acaba?
Allah Allah.
Aa Hamza burada ben öldüm biliyor musun?
Ha, o zaman geride.
Orada mı öldü?
Çatılarda tal.
Aa o kim?
Aa bir saniye vurmak zorundasın.
Aa o da kim?
Vurmak zorunda abi, öyle bir şey mi var?
Nerede lan?
Yok hayır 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 öyle bir şey yok.
A!
Allah Allah.
Tamam
Ona bir şey demeyecektim şimdi.
Haksızlık aga.
tamam.
Neyse abi.
Görememişim. Tamam, bende şey var.
Öyle bir şey yok.
Aa
Mal gözde bozukluk var. Nereye kaçtı? Bak göremiyorum şu an. Görebiliyor musun?
Hamza istediğin kadar kaçabilirsin, bir daha arasın
A!
çatılarda, çiğ
sana.
Ha.
Vuracaktın abi o adamı.
çatılarda.
Ben bir şey demiyorum ya.
Aynen öyle.
Allah Allah.
Bilerek vurmadı Hamza. Dibine kadar gitti.
He.
Abi nereye gidiyorsun ya?
Hayır görmedim lan.
Nereye gidiyorsun abi?
Dibine kadar geldi. Tam önüne geldi, vurmadı.
Ati söyle. Oğlum.
Bana laf yaptılar ya. O kadar.
Bence görmedi ya.
<clears throat> Çatı.
O kadar.
Hamza kaç, istediğin kadar kaç Hamza.
Seni siktim seni.
Bir dakika boyunca kaç.
Öyle.
Koş Forrest koş.
Amına koyayım.
Run Forrest run.
Bir dakika boyunca koşabilir mi o enayi?
Koş Hamza. Engeller çıkacak onu.
Aaaa! O tuşa basma sikering.
<laughs> Kaç Hamza.
Abi atlayarak geç, atlayarak geç, portaldan boost geliyor. Gördün?
Ya amına koydum bu topu. Dur artık be.
Hadi 58 saniye koş. Helal sana.
Hadi.
Dur be Allahsız seni he. Köpek.
Vefasızlar.
<laughs>
O bir yerde bekliyor bence.
Hamza HRK kutularım bunlar.
Hı hı.
Oo herkes yer söylüyor. Bu nasıl bir şey ya?
Göt
Abi bir şey mi dedim?
Ya.
göt göt yalamalar online abi başla.
Amına krallığımıza göz dikmişler Hamza Reis.
Yaladım birini, yaladım birinin.
O zaman buralarda he.
Krallığımıza göz dikmişler Hamza Reis.
Son 24 saniye.
Nasıl olacak bu işler? Hayır. Hayır Hamza. <laughs>
Baksana adam nasıl kaçıyor TP'den.
Ama abi senin yaptığına karşı normalde yasak.
Hamza hep olduğu yerdeydi.
Normalde kaçan oç. Ama vurmayan da oç olduğu için biz sana ödememek için kaçıyoruz şu an.
Nerede?
5, 4, 3, 2, 1.
Recep kazandı. Easy,
Kazandım
Easy.
Recep kazandı.
be.
Easy.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Daha fazla saklamak istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Man. Pişt.